Merhaba, Academy TuGi YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Size daha önce demiştim evde olduğumuz bu günlerde etkinlikler yapmaya devam edeceğiz diye. Siz bize gelemiyorsunuz, biz sizin evlerinize gelelim dedik. Şimdi bugün birkaç tane kitap okuyacağım size. Çocuklar da bunları izler. Merhaba çocuklar, nasılsınız? Nasıl gidiyor? Evde biraz sıkılıyoruz biliyorum ama anneleri üzmüyoruz değil mi? Sabah kahvaltıda yumurtalar yeniyor mu? Öğlen çorbalar içiliyor mu? Sebzeler yeniliyor mu? Bunları çok merak ediyorum. Anneler bana video çeksin, yollasın. Hep beraber konuşalım. Bakın benim elimde iki tane kitap var. Bunlar Pearson yayınları. Ben bu kitapları çok seviyorum. Özellikle iki yaş grubuna uygun. Biri sayılar, biri de renkler. Bunları hem Türkçe olarak okuyabilirsiniz hem de ben şöyle bir yol izliyorum kendi çocuğuma da. Her gün bir tane İngilizce kelime. Renk olabilir, hayvan olabilir, işte inek, öbür gün e, at, öbür gün pembe, istediğiniz olabilir. Sadece o gün içinde onu beş on kere söylemeniz ve onun beynine yer etmesi ve ertesi gün sorduğunuzda da onu cevap olarak aldığınızda mutlu olacaksınızdır. Her gün bir İngilizce kelime verebilirsiniz ve e, kitap okuyabilirsiniz. Bu renkler kitabı. İlk çevirdiğimde kırmızı geldi. Kırmızı nesneleri görüyor musunuz? Kırmızı bir çilek, kırmızı bir domates. Peki kırmızı arabayı gören var mı? Kırmızı arabayı bana gösterebilir misiniz? Evet, işte burada. Bu da kırmızı bir kiraz. Kiraz seven var mı? Peki en çok hangi meyveyi seviyorsunuz? Eminim çoğunuz çilek diyeceksinizdir. Çevirdim. Hangi renk geldi? Sarı. Evet, sarıda hangi objeler varmış? Güneş, gökyüzünde bizi ısıtan kocaman ısı ve ışık kaynağı değil mi güneş? Arı. Arılar bize ne yapıyordu çocuklar? Bzzz, bal üretiyorlardı. Doğru. Ve ekşi bir limon. Limonu yiyelim mi? Çok ekşiymiş değil mi? Bir de banyo yaparken yanımıza aldığımız minik minik ördekler var. Burada da var. Ve de gece gökyüzünde biz uyuduğumuzda parlayan yıldızlar. Çeviriyorum. Yeşil. Yeşil neyin rengiydi? Ağacın, doğanın rengi. Yeşili çok seviyoruz. Ve yeşil sebze ve meyveler çok yararlı biliyor musunuz? Mesela yeşil elma, brokoli, bezelye, bunları mutlaka yememiz ve bağışıklıklarımızı güçlendirmemiz lazım. Peki yeşil bir hayvan bilen var mı? Mesela burada ne var? Bir yılan. Burada da vırak vırak zıplayan bir kurbağa. Peki çeviriyorum. Mavi, denizin ve gökyüzünün rengi. Maviyi çok seviyoruz değil mi çocuklar? Peki burada bana mavi arabayı gösterebilecek olan var mı? Evet, mavi araba burada. Burada mavi pantolon, burada mavi bir balina, burada da mavi bir gemi var.
Burada da üzüm var. Mavi bir üzüm. Sizin evinizde mavi bir şey var mı? Bana gösterir misiniz? Çeviriyorum. Mor. Neler varmış? Mor bir top. Mor bir balon. Mor bir şemsiye. Şemsiye ne işimize yarıyordu bilen var mı? Yağmur yağdığında, gökyüzünden yağmur damlaları geldiğinde ıslanmayalım diye açıp altına giriyoruz şemsiyenin. Burada da mor bir lahana var. Bu da salatalarda çok güzel olur. Çevirdim. Pembe. Neler var? Pembe bir çiçek, pembe bir hediye paketi, pembe bir kelebek. Peki pembe kalbi gören var mı? Bana gösterebilir misiniz pembe kalbi? Evet, burada çok güzel bir kalp var. Pembe bir bebek, pembe böğürtlen, pembe eldiven ve pembe ayakkabı. Evet, bir sayfa daha çeviriyorum. Ve son renklerim siyah ve beyaz. Siyah beyazda neler var? Bir penguen, kutupta yaşayan bir hayvan penguen ve renkleri siyah beyaz. Başka neyin rengi siyah beyaz? Bir zebranın. Peki böyle mö der, çiftlikte yaşar ve renkleri siyah beyazdır. Bilen var mı? Evet, burada inek. İneğin rengi de siyah beyaz. Okuduğumuz gazetenin, attığımız zarın ve pandanın rengi de siyah beyazmış. Evet, bu kitabımız böyle. Siz de eğer renkleri ne olduğunu, hangi renkler olduğunu söylemek isterseniz hızlı hızlı geçebiliriz. Kırmızı, red. Turuncu, orange. Sarı, yellow. Yeşil, green. Mavi, blue. Mor, purple. Pembe, pink. Ve son olarak siyah and be, siyah ve beyaz, black and white. Bir de sayılara bakalım mı? Hadi hatırlayalım, hep birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hatırladık mı sayıları? Bakalım sayılar kitabında bize ne gösteriyor? Bir sayısı, bir rakamında ne göstermiş? Bir tane güneş. İki, bu kızın iki tane kurdelesi ve iki tane ayakkabı, ayakkabısı var. Üç, bir, iki, üç tane balon ve bir, iki, üç tane çocuk. Ve burada bir tane kek var. Pasta var ve pastanın üstünde üç tane mum var. Bir, iki, üç. Üçten sonra ne geliyordu? Dört. Dörde geldiğimizde dört tane çiçek var. Bir, iki, üç, dört.
beşe geldik. beşte kocaman bir roket var ama içinde beş tane pencere ve beş tane çocuk var. Sayalım mı? bir, iki, üç, dört, beş. Harikasınız. Hangi sayıya geldik? altı. Burada altı tane çiçek ve altı tane arı var. Arıları takip edelim mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. yedi. Gökkuşağının yedi tane rengi var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada da yedi tane kuş ve altında da yedi tane çiçek var. Gördünüz mü? Belki de en sevdiğiniz renk bunlardan biridir. Geldik sekize. sekiz tane cupcake'im var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Geldik dokuza. Bu ne? Bunun hangi hayvan olduğunu bilen var mı? Kırmızı, üstünde siyah benekler var. Bu bir uğur böceği. Kaç tane varmış sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ve son sayımıza geldik. on. on tane yılan var burada. Bir tanesi çok büyük, gördünüz mü? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane de yılanımız var. Evet, sayıları ona kadar saymayı zaten çok iyi biliyorsunuz. Bir de arada İngilizce sayabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, nine, ten. Peki sayılar ve renkler böyleydi. Bir de elimde ilk sözcük kitaplarım var. Burada sayılar, renkler, hayvanlar, şekiller hepsi var. Bu bir rakamı, bir tane kedi, bir tane şemsiye, iki de iki kurdele, iki balon, iki tane de tavşan var. Üçte üç hediye paketi, üç sepet, dörtte dört tane teddy bear, dört tane armut, dört tane ceviz var. Ve beş, beş tane portakal, beş tane kelebek ve altı, altı tane top, altı şapka, altı tane de çanta. Yedi, yedi tavşan, yedi şeker, yedi düğme. Sekiz, sekiz yıldız, sekiz kuş ve sekiz tane elma. Bakalım dokuzda neler varmış. dokuz tane karpuz, dokuz tane araba, dokuz tane boya ve on. on çilek, on tane deniz kabuğu ve on tane salyangoz. Gördünüz mü? Burada tekrar renkleri hatırlatmış bize. Burada mavi objeler, yeşil objeler, Kırmızı objeler, sarı. Bakın sarıda bir okul arabası var değil mi? School bus. Siyah ve beyaz. Beyazda bir tane koyun var öbür kitapta görmediğimiz. Burada da yarasa ve karga. Kahverengi. Evet, bu da görmediğimiz bir renk. Burada kahverengi bir deve, bir tane tavuk var. Ve mor. Mor patlıcan, mor balon, mor incir. Ve şekiller. Daha önce biz Akademi TuGi'de üç tane ana şekli öğrenmiştik. Neydi bunlar? Üçgen, daire ve kare. Üçünü öğrenmiştik. Bugün sizlere bunları da göstereyim. Üçgen, daire, yıldız, altıgen, küp, kalp, dikdörtgen, oval, koni, silindir, kare ve beşgen. Sizin en sevdiğiniz şekil hangisi? Yıldızı çok seviyorsunuz biliyorum. Daire, üçgen ve kareyi unutmayalım, olur mu? Ve buradan da bir iki sözcük söyleyelim ve bitirelim. Evet, burada canlı objeler var. Burada ineği gösterebilir misiniz bana? Kocaman bir inek var. Evet, burada. Ve burada arkadaşım eşeğin eşeği var. Keçi, zebra, kaplumbağa, tavşan, tavuk, kirpi. Bütün hayvanlar burada ve olmazsa olmazımız kocaman bir at. Peki bunlar ne hayvanları? Bunlar daha çok orman hayvanları. Aslan, zürafa, kurt, ayı, fil, timsah. Burada da sebzeler var. Biliyorsunuz bu dönemde hastalık çok olduğu için bağışıklığımızı güçlendirmek için bol bol sebze ve meyve yiyoruz. Burada gördüğünüz her şeyi yemeliyiz. Domates, kereviz, enginar, brokoli, havuç, lahana, ıspanak, fasulye. Oo, peki meyveler. Eminim birçoğunuz meyveleri daha çok seviyordur. Elma, armut, nar, ayva, incir, karpuz, muz. Bir de bu dönemde çok temiz olmalıyız ve titiz olmalıyız. Ellerimizi bol bol sabunla yıkamalıyız ve sonra da kolonya dökmeliyiz. Peki nereleri temiz tutmalıyız? Lavabolarımızı, klozetlerimizi. Peki çöpümüz olduğu zaman direkt çöpe atmalıyız ve elimize sabun alıp sabunla iyice yıkamalıyız. Her akşam banyo yapmalıyız. Life birazcık böyle şampuan döküp her tarafımızı gıcır gıcır yıkamalıyız. Ve her seferinde değişik bir havlu kullanıp kirliye atmalıyız. Burada da evin eşyaları var. Mesela yiyeceklerimizi nereye koyarız? Buzdolabına. Bulaşıkları nerede yıkarız? Bulaşık makinesinde. Ve akşam hepimiz oturup nerede yemek yiyoruz? Masada.
Bu da odadaki eşyalar. Odalarımızda neler var? Koltuk var, vazo var, vitrin var, kendi dolabımız var, oyuncak sepetimiz var. Oyuncaklar toplanıyor mu bu dönemde? Sürekli anne ile baba evde diye annelere bırakmıyoruz değil mi? Herkes kendi oyuncağını topluyor. Ve kıyafetlerimiz. Size bir soru. Diyelim ki hava çok sıcak. Havada güneş var ve dışarı çıktık. Ne giymeliyiz? Ne giysek bizim için iyi olur? Mont giysek olur mu? Olmaz çünkü çok sıcak gelir. O zaman bir tişört giyeriz. Peki dışarı çıktık ve kar yağıyor. Lapa lapa kar yağıyor ve çok soğuk. Ne giymemiz lazım? Kaban, atkı, çizme, bere, eldiven. Kar yağdığı zaman da bunları giymeliyiz. Peki pencereden baktık. Şakır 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 yağmur yağıyor. Yanımıza ne almalıyız? Şemsiye. O zaman da şemsiye almalıyız. Peki inşallah o günler gelir ama hava çok güzel olduğunda da hop denize gireceğiz. Ne giymemiz lazım? Mayo, mayo ve havlu almalıyız yanımıza. Bunlar da tekrar sayılar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir bakın. Wow, burada da erkek öğrencilerimin çok, çok dikkatini çekecek bir sayfa var. Araçlar. Otobüs, polis arabası, araba, motosiklet, yarış arabası, helikopter, uçak, tren, gemi. Hepsi bu sayfada. Ve son olarak renkleri vermiş. Yeşil bir elma, turuncu bir portakal, sarı bir limon, siyah bir şemsiye, gri bir fil ve tekrardan şekilleri verip bitirmiş. Biz de öyle yapalım. Kare, üçgen, dikdörtgen, daire ve yıldız. Bugün sizden hepinizin eline kırmızı bir kalem alıp kırmızı bir daire çizmenizi istiyorum. Anneler bana videolarını atsın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.